Ya ne bakıyorsun da?
Reis ya. Ya bugün neden açılmıyoruz diyecektim ben.
Ha bugün açılmıyorsun. Canım istemiyor. Hadi sen git biraz gez bakayım.
Ya gezemem. Yani gezerim de tek başıma gezemem.
Ha seni elinden tutup ben mi gezdiriyorum da?
Ya yok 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 reis öyle değil tabii ya. Ya söylüyorum ya ne olacaksa olsun artık. Reis ben Şazimensiz yapamıyorum.
Ne yapamazsın?
Yaşayamıyorum. Şazimensiz nefes alamıyorum. Ben artık onsuz bir dakika bile olmak istemiyorum.
İyi, al o zaman getir tekneye. Ha burada Miço olsun zaten Miço'ya ihtiyacımız yok mu?
Ya hayır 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 ya reis öyle değil yani. Şaziment'i bana alalım. Heh? Ben böyle hızlıca hemen Şaziment'le evlenmek istiyorum.
Ha bu ne acele da?
Ne acelesi reis ya? Ben kaç zamandır gidip isteyelim demiyor mu? Artık bir dakika bile duramam vallahi. Şaziment büyük risk altında. Ha? Tabii eskiden böyle bir durum yoktu. Şaziment odadan çıktı, herkes için potansiyel bir gelin adayına dönüştü.
Uy. Ha. Şaziment bunu biliyor mi?
Bilmiyor da biz gidip isteyince öğrenecek elbet ha?
İyi. Kalk gel o zaman bizim eve. İste kızı da.
Vallahi mı? Ya sen önce bir Ayfer ablayla falan bir konuşsa mıydın ha?
Tamam konuşur mu? Ne diye konuşmayacakmışım Ayfer'le? Senden iyisini mi bulacak? Haydi sen git bir çikolata bir de çiçek al gel bakayım. Tamam mı? Haydi bakalım.
Ya reisim ya reisim. Ver elini öpeyim. Babamsın. Babam vallahi.
Ha, tamam tamam tamam.
Babam ya. Babam reisim.
Tamam ulan tamam hadi şımarma.
Ya.
Ya sen ne oturuyorsun ha? Ha git dedim sana al çiçeğini çikolatanı gel. Haydi.
Tabii tabii tabii. Ya yaşa reisim ya.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Yadigar ablam.
Uy ne kadar güzel çiçekler.
Hayırlı akşamlar.
Uy Cevat hoş geldin. Geç otur.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hayırdır Cevat? Ne bu şıklık? O çiçekler, çikolata.
Hayırdır yenge, hayır hayır. Bu hayırlı iş için Ayfer abla yok muydu ya? Ha?
Uy dur bakayım ya. Bu işler öyle aceleye gelmez. Yavaş yavaş.
Tamam.
Ha şimdi her işin bir usulü, bir adabı, yordamı var değil mi?
Tamam.
Ha şimdi ben Ayfer'i çağıracağım, buraya oturtacağım.
Tamam.
Ondan sonra kendisine bir hal hatır soracağım.
Tamam.
Ondan sonra da yavaş yavaş böyle bir konuya gireceğim.
Tamam.
Ulan bir dur da her şeye tamam tamam deyip durma ya, kafa kalmadı ya.
Tamam.
Ula ben nerede kalmıştım?
Yol, yordam, hal, hatır.
Ha şimdi Ayfer'e oraya otur diyeceğim. Oturacak, sonra ben hal hatır soracağım. Sonra kendisine yavaş yavaş konuyu açmaya başlayacağım. Sen de kalkıp geleceksin. Ha, çiçeğini, çikolatanı vereceksin, elini öpeceksin. Sonra Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızı isteyeceksin. Ama bak, ha burada damdan düşer gibi bir laf sakın söylemeyeceksin, anladın mı?
Ya aşk olsun reis ya. Sen beni bilmiyor musun? Ben yapmam öyle şeyler. Her şey böyle yol, yordam, hal, hatır.
Taktı kafaya.
Dur hele dur. Seni bir elime geçireyim. Bak nasıl dayak manyağı yapacağım. Mal değneği seni. Allah'ın malı. Şaziment! Kız! Şaziment! Geberteceğim ben seni. Şaziment geberttim seni Şaziment. Şaziment! Kız! Şaziment!
Ya gene ne var anneciğim?
Geberteceğim seni Şaziment. Bu sefer var ya seni bacak.
Ayfer! Ha nereden geliyorsun sen böyle?
Şeyden geleyim ben abi. Bizim bir eski mahallede hani bir tane Neriman abi vardı bileyim mi? Abi.
Ya neyse ne, tamam ya. Ha bak, Cevat buraya hayırlı bir iş için geldi.
Ne hayırlı iş abi?
Allah'ın emri peygamberin kavliyle Şaziment'i kendime istiyorum.
Verdim gitti. Haydi hayrını gör. Ne?
Harbiden mi?
He, yanda yüzük ne var mı?
Var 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 var.
Çıkar çıkar. Anne, çıkar çıkar. Çıkar yüzüğünü.
O zaman yüzüklerimizi de reis babam taksaydı.
He, Merasime gerek yok evladım. Uzat parmağını. Hah, uzat kızım sen de parmağını. Haydi. Bir yastıkta kocayın.
Oy! Oy! Oy bayıldı nerede? Kolonya getirin, su getirin.
Yadigar sen niye yaygara koparıyorsun? Çocuklar heyecandan bayıldı.
Ne hain kadınsın ha. Çırpınay kıza burada.
Kız çırpınıysa kendine çırpınıyor, sana mı çırpınıyor? Kalk. Kızım kalksana yavrum.
Zeynep! Çırpınay.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.